Resmen kalbim acıyor anne. Canım yanıyor.
Ay benim de acıdı şimdi.
Lale, ablacığım. Ara Onur'u, ha? Ara böyle dök içini, konuş, rahatla. Ha?
Yani şimdi bu kadar mutsuzsan eğer tamam konuş yavrum.
Ya ablacığım baksana bir hafta oldu, ne haldesin?
Ay vallahi İsmet babaanne de çok akıllı kadınmış ha. Vallahi helal olsun yani. Bak sizin birbirinizden uzak kalamayacağınızı anladı. Demek böyle bir plan yaptı.
Ya siz hala anlamıyorsunuz herhalde. Ortada başka bir kadın var. Onur başkasıyla beraber. Yani benim ne hissettiğim, ne yaptığım artık önemli değil ki.
Haklı. Onur bu durumu düzeltmeden bunlar bir araya gelemez. Önce kendi pisliğini temizleyecek Onur. Çok haklısın yavrum.
Ben ona defalarca masum olduğumu anlattım. Gerçekten dilimde tüy bitti artık. Yani ama o dinlemiyor. Anlamak istemiyor yani belki.
Ya şimdi ne diyeyim? O zaman yapacak tek bir şey var bacanak. Bir şekilde Lale'yi senin masum olduğuna ikna etmemiz lazım.
Nasıl inandıracağız ki? Nasıl ikna edeceğiz? Ya boş ver. Boş ver ya. Neyi inandıracağım ben hala ya? Ha? Bırak gitsin bacanak. Bırak. Neyse zaten gerçekten artık tamam ya, bir önemi yok yani. Olan oldu, biten bitti. Biz keyfimize bakalım bak. Masa kurmuşuz, sen davet etmişsin, getirmişsin. Boş ver ya. Ben zaten kalkayım ya yavaş yavaş. Şimdi akşam çok önemli bir toplantım var. Ona katılayım bir. Üzerime başıma bir çeki düzen vereyim, bir kendime geleyim. Siz keyfinize bakın bak. Tamam mı? Siz muhabbetinize burada devam edin. Yine yaparız zaten. Böyle yaparız. Ben çok keyif aldım, onu söyleyeyim.
Eyvallah bacanak, eyvallah.
Samet, şimdi ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Lavaboya gideceğim. Sen de o sırada valeye söyle. Ben şimdi arabayı böyle kullanmayayım. Sen de hiç kalkma. Muhabbetinize devam edin. Tamam mı?
Tamam Onur Bey, ben halledeyim ama bu böyle olmadı ya.
Oldu oldu. Böyle oldu. Daha yapacağız biz. Çok yaparız böyle. Bacanak.
Bacanak, harbiden olmadı be.
Yine yaparız.
Ayaklarına sağlık be bacanak.
Sen de sağ ol. Benim sizden bir ricam var. Bu aramızda kalsın, tamam mı? Bu aramızdaki muhabbet.
Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun bacanak, o bizde. Tamam bizde o.
Yani Lale annesi. Tamam. Hadi afiyet olsun.
Hadi bacanak, dikkat et kendine.
Kızım Lale'yle mi konuştun?
Evet babacığım. Ay. Onlara gideceğim. Ne zamandır görüşmüyoruz zaten. Hem ilgilenemedim de kızla. Çok ayıp oldu.
Tabii tabii git görüş. Onlar barıştı mı Onur'la?
No.
Tatlım onların barışması artık biraz zor görünüyor yani. Ama ne diyelim yani? Ne diyelim değil mi Erol'um? Hayırlısı olsun inşallah.
Vallahi anacık, kaderden öte köy yok. <laughs> Buraya ne yazıldıysa o. <laughs>
Allah Allah. Siz bir de bundan mutlu mu oluyorsunuz? Ha? Bari belli etmeyin. Yani sonuçta Onur benim yeğenim.
Ay tamam Şadi, tamam, tamam Şadi. <laughs> Çocuklar, babanızın yine böyle bir akrabalık duyguları kabardı.
Kızım sen yine de git görüş. Git görüş. Sonuçta onun karnındaki çocuk bizim soyumuzdan. Bizim soyadımızı taşıyor.
Evet babacığım, evet. Sen merak etme. Lale bende. O benim badim ya. Badim o benim, tamam mı? Ben onu hiç yalnız bırakmayacağım.
Allah'ım en azından gelinimi gönlüme göre verdin. Teşekkür ederim.
<laughs> Ay, ya baba yerim ya. Ya baba yerim ya.
Erol'cum yavrum sen de diyorum artık bir yavaş yavaş hazırlanmaya başlasan diyorum yani ne de olsa Filiz'i bırakacaksın. Tamam.
Kelebeğim. Kız, şşt, pst. Diyorum ki çıksak mı? Let's go outside.
Ben ready.
Ha sen ne değilse come with me hadi.
Hadi göreyim seni. Seni bu sefer göreyim. Bak çok stresliyim yavrum. İnşallah bu sefer verdiğim görevi layığıyla başarabileceksin yani.
Anneciğim en son Onur konusunda bana verdiğin görevi hatırlatırım. O Onur ne hale geldi onu hatırlatırım.
Hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Geceleri berbat geçsin ve bir daha görüşemesinler istemiştik. Ama şimdi Lale hamile ve ikimiz hala bununla uğraşıyoruz Erol.
Evet ters tepti. Kıza alkol ters tepti.
Neyse ki bu sefer amacımız elde ettiğimiz sonuca yakın.
Çok yakın hissediyorum.
Bana bak, arada bir mesaj atarak beni bilgilendir.
Lütfen mami, keep in touch.
<laughs> Ben de bir Pelinsu'yu arayayım diyorum, onu da bir motive edeyim diyorum.
Evet, motivasyon çok mühim. Ver coşkuyu, ver gazı Pelinsu'ya. Filizciğim hayatımın anlamı. Filiz! Çıkalım mı hayatım?
Tamam. Ay. Hadi o zaman görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Çekirdek ailem.
Lale'ye selam söyle kızım.
Aleykümselam.
Benden de çok selam söyle yavrum.
Aleykümselam.
<laughs> Aleykümselam. Have a nice day.
Ay ne bakıyorsun Şadi? Hayır ne bakıyorsun bana böyle manalı manalı acaba? Yani benim bu işlerle bir ilgim olduğunu mu düşünüyorsun? Hayır benim hiçbir ilgim yok.
Buna gerçekten inanmamı mı bekliyorsun Betül?
Elbette beklemiyorum Şadi. Bu gece çok güzel olmam lazım.
Efendim?
Pelinsucuğum, tatlım, büyük gece için hazırlanıyor musun?
Evet.
Eminim çok güzel olacaksın.
Evet, özenle hazırlanıyorum. Siz bu geceyle ilgili hiçbir şey merak etmeyin. Ben Onur'u nasıl etkilemem gerektiğini çok iyi biliyorum.
Harika, harika. Sen gerçekten çok akıllı bir kızsın. Ay Pelinsu sen aynı benim gençliğime benziyorsun. Harika, her şey çok güzel olacak.
Evet, ben de eminim. Böyle olacağına inanıyorum.
Anne.
Ha.
Yaptık ama yetecek mi bu?
Kızım 6 çeşit yemek var. Daha ne olsun yani? Bize kalsa biz bir hafta yeriz ama kek de var. Tamam.
Hadi bakalım.
Ay.
İnebilecek misin?
Burası. Evet indim.
Hadi bakalım tay tay.
Allah. Çal kapıyı.
Ha onu da sen mi yap diyorsun?
Marul falan toplayayım mı acaba?
Geldi.
Ben bir marul toplayayım hakikaten.
Anne ay ne marulu ya. Açıyorum kapıyı hadi.
Hadi Allah'ım ya Rabbim. Şurada bir kuru yemiş de çıkarayım, ne olur ne olmaz.
Yoklar mı galiba kız? <laughs>
<laughs> Yok canım.
Aa Lalifer!
Erol.
Ay vallahi özlemişim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Filiz.
Gel ya.
Filizciğim.
Allah. Oh. Ne haber Lale?
İyi vallahi. Ay kapanmasın. Hadi gelsenize.
Yok şey.
Ha. Yok ben gelmeyelim o zaman.
Evet.
Tamam.
Hadi iyi yemekler sana.
Hadi o zaman ben yemekten sonra gelir seni alırım kelebeğim. Olur mu?
Hı hı.
Hadi kaçtım Laliş. Görüşürüz. Kur'an der yapıyor bak kapı kapanacak.
Görüşürüz.
Haydi baş baş.
Sen git git, sen git ya. Git sen git. Ben sana yemeği göstereceğim ama sen göreceksin gününü.
Ne oldu ya Filiz?
O ben anlatacağım sana. Ay Lale sorma Lale. Bu Erol var ya, pis Pelinsu şeytanın ağına düşmüş. Ne? Ay vallahi bu hamiş halimle bunlar bana yapılır mı ya? Yapılır mı bunlar bana?
Yapar. Bunların hepsi yapar.
Ne oldu biliyor musun?
Ne?
Ben bugün şirketteydim ya. Böyle geziniyorum. Her zamanki gibi bir teftişteyim. Kim ne yemiş, ne içmiş, işte ortamda neler oluyor bakıyorum falan.
Aferin.
Bir baktım bunlar Erol'la Pelinsu böyle bir köşede tek başlarına. Ben tabii böyle çaktırmadım, böyle sinsi sinsi, timsah adımlarla böyle yaklaştım yanlarına ve dinledim. Bir de ne göreyim?
<laughs> Gördüm gözlerinde, heyecanlandın.
Ay evet, çok heyecanlandım.
Heyecanlandın.
Onur'la benim için çok güzel bir başlangıç olabilir bu.
Kızım biz ne diyoruz? Bunu diyoruz. Acayip bir fırsat olabilir. Yeter ki sen bana bırak. Ben her şeyi organize edeceğim. Sen geceyi nerede geçirmek istersin Onur'la onu düşün. Artık suite mi dersin, butik mi olur, French bed mi diyorlar, ne diyor? <laughs>
Gerçekten mi Erol?
Ha, gerçekten gerçekten. Bu fırsatı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Bol bol selfie istiyorum bak, çıt çıt her yerden, tamam?
Sen onu bana bırak. Öyle selfiler çekeceğim ki Lale ve Onur bir daha asla bir araya gelemeyecekler.
Ay hadi inşallah. <laughs> İnşallah.
Ne oluyor burada be? Ay tabii böyle Erol bir anda beni görünce laf değiştirmeler, öksürmeler, tıskırmalar, böyle bir hareketler falan. Yer miyim ya ben?
Yemezsin Filiz.
Ne yaptım? Yemedim tabii. Peki biz Pelinsu'yu yer miyiz?
Yeriz.
Yeriz biz bunu sen...
İçeri gir. Gir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.